Özgür Bey, aslında bütün konuştuğumuz her konunun temeli açlık. Gerçekten açlık. Bugün bir simit, bir çay almaya kalksanız, işte iki kişi olsanız 40-50 liradan aşağıya çıkamıyorsunuz bir yerden. Ankara'da simit 15 lira, İstanbul'da bilmiyorum ne kadar oldu. Herhalde 15-20 lira civarındadır yine aynı şekilde. Yani bir simit bir çay parasına muhtaç hale geldi. İnsanlar simit ve çay içemeyecek, yiyemeyecek duruma geldiler. Evlerinde yemek pişirmek hakeza büyük bir zorluk ve sıkıntı. Dolayısıyla biz artık açlık ve yoksulluğu konuşuyoruz. Orta direk diye bir şey kalmadı. Dar gelirli var, emekli var ve işte çok üst ve uçuk yaşayanlar var. Şimdi Ekrem İmamoğlu bu anlamda mutfağında sıkıntı yaşayan vatandaşlar adına İstanbul'da çalışmalar yürütüyor. Zaten çok uzun yıllardır bunu yapıyor. Seçimde bunları daha da tabii arttırdı, arttıracak, arttıracağını da vaatlerini veriyor. Nedir? Ekrana bir getireyim önce, ondan sonra üzerine bir konuşalım, olur mu?
Geliyorum.
Nereden geliyorsunuz?
Esenler Ateş Alan'da.
Esenler'den buraya yemek yemeye mi geliyorsunuz?
He, gerçek.
Benim yaşım 89. Az buz da değil yani. Ona rağmen bakın atlayıp geliyorum ben buraya. Yemeğe geliyorum. Ondan sonra dönüp tekrar Fatih'e gideceğim.
40 liraya yemekler vatandaşa iyi geliyor.
İşte bu yüzden her gün binlerce kişi yemek yemek için İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin kent lokantalarını tercih ediyor. Gelenlerin çoğuysa ekonomik koşullarıyla baş etmeye çalışan emekli büyüklerimiz.
Soğan 20 lira, 30 lira, patates öyle bir kilo bir şey alamıyorsun bile artık. Yani 40 liraya ne? Sadece bir soğan konup yenilmez.
Bakın sıraya, bir içeriye de girin bir bakın. Yemek yiyenlerin %70'i, %80'i emekli takımı.
İmamoğlu'na duacıyım.
Simit olmuş kaç para? Ancak ki gelip böyle yerlerden bir lokma yemek alabiliyoruz.
Gençlerimizin, öğrencilerimizin güvenilir, hijyenik, ucuz gıdaya erişebilmelerini sağlamak.
Kent lokantaları işte bu sloganla hayata geçirilmişti. Günlük ortalama 9000 kişiyi ağırlayan lokantaların kapısından bugün öğrencilerle birlikte en fazla emekliler giriyor. Bütçelerine katkı sağlıyor mudur kent lokantaları?
Çok büyük katkı sağlıyor. Bedava gibi 40 liraya hiçbir şey alamazsınız.
Ya ben şimdi evde bu yemeği pişirmiş olsam en az 150-200 liraya çıkacak. İki kişiyiz biz. Biz 80 lira vereceğiz şimdi burada. Hem de hazır bir yemek. Allah razı olsun Ekrem Bey'den. Keşke bu kent lokantaları çok daha yaygın olsa, her tarafa açılabilse.
Her zaman olduğu gibi yine vatandaşın sesine kulak vererek kent lokantası hizmetimizi arttırarak devam ettireceğiz. Her ilçeye bir kent lokantası diyerek 5 sene içerisinde kent lokantası sayımız 39 olacak.
Teşekkür ediyoruz böyle imkanları sunduğu için. Yolu açık olsun.
Şebnem Hanım sesiniz kapalı.
Evet, çok önemli bir hizmet Ekrem İmamoğlu'nun. Bunu konuşacağız ama İmamoğlu'nun aslında seçim adına çok farklı bir yeri, etkisi ve karakteri var figür olarak. Cumhurbaşkanı, hep sizle konuşuyoruz ya, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın aslında rakibi Ekrem İmamoğlu. Dolayısıyla Cumhurbaşkanı'nın rekabet ettiği bir isim olduğu için de seçim adına da sonrasında da ve öncesinde de yaptığı her hamle, her adım iktidarı böyle bir sallıyor. Yani gerçekten sallıyor. Bunu görüyoruz sokaklarda da. Şimdi bu kent lokantaları bir süredir biz de yayınımızda paylaşıyoruz farkındaysanız ve her seferinde de farklı farklı kesimlerin röportajlarını izliyoruz. İşte emeklilerin izliyoruz, öğrencilerin izliyoruz, ev kadınlarını izliyoruz. Yani herkesin uğrak yeri haline gelmiş durumda. Çünkü insanlar evlerinde yemek pişiremiyorlar. Ve bana kalırsa iktidara verilecek en iyi mesajı veriyor Ekrem İmamoğlu bu konuda. Bilmiyorum, ne dersiniz?
Şebnem Hanım, aslında bu lokantaların daha etkili olan da var. O da mecliste. Meclis biraz daha ucuz.
<laughs> Artık öyle değilmiş Özgür Bey. Biz geçen gün gittik meclise, milletvekili dert yanıyor.
<laughs>
Çok zam geldi diyorlar meclis lokantası.
Öyle mi? Mecliste de mi zam yapılmış?
Evet.
Şimdi tabii ki bunlar önemli. Bunları paylaşmamızın nedeni şu. Türkiye'de gerçek anlamda bir ekonomik kriz var. Bu ekonomik krizi ne şekilde biz anlatırsak anlatalım, istediğimiz kadar anlatalım. Bunlar ne şekilde yaşanıyor bunu göstermek daha mantıklı. Bakın şu anda siyaset konuşacak halimiz yok. Türkiye'de bir ekonomik kriz, insanlar kent lokantası açılıyor ve bunun önünde kuyruklar oluşturup karnı doyurmaya çalışıyor. Ve şimdi biz hiçbir şey söylemiyoruz. Kendileri diyorlar ki evde bu yemeği yapmak çok zor.
Tabii.
Şimdi insanlar emekli, yani orada bulunan kişi bakın işsiz olsa, kimsesiz olsa, sokakta yatan kalkan birisi olsa ya çalışmamış, etmemiş, işte yani sokakta kalıyor ve belediyeler de yardım ediyor diyebilirsiniz. O durum değil. Vahim olan durum o değil. Vahim olan durum şu. Çalışmış, yıllarca prim ödemiş, emekli olmuş. Emekli olduktan sonra gideyim, gezeyim, tatil yapayım, güzel yaşayayım değil. Bakın karnını doyuramıyor. Karnını doyurmak için ucuz kent lokantası. Ve burada bu kişi karnını doyurmaya çalışıyor. Bu kötü bir durum. Yani şu anda Türkiye'nin emeklileri açısından anlatamayacağımız kadar kötü bir durum. Bu nedenle de emekli aylıklarına neden seyyanen artış yapılmalı? Emekli aylıklarında neden iyileştirme yapılmalı? Emekli aylıkları neden güncellenmeli? Biz bunu anlatırken işte örneği bu. Örneği olduğu için yayınlıyoruz zaten. Bakın örneği insanlar belediyenin, teşekkür ediyoruz. Yani belediye başkanı da Topladığı, belediye de devletin bir kurumudur. Topladığı gelirleriyle giderlerini karşılayıp bir miktarda halkın yararına bu tarzda hizmetleri sunması önemli. Ama bunu devletin tüm gelir ve kaynakları elinde olan hükümet, devleti yöneten kişilerin bu tarzda yerler açmak yerine, bakın yani bunu hükümet de aynısını açsın. Hayır. Emekli aylıklarını doğru düzgün versin.
Değil mi? Evet.
Emekli aylıklarını verilsin, o kişiler normal gidip alışverişini yapsınlar, giderlerini karşılayabilsinler, kirasını ödeyebilsinler, zorunlu ihtiyaçlarını karşılayabilsinler. Çok büyük bir örnek. Ne kadar burada bu program bizim 5 saat sürse, 5 saatte emeklilerin durumunun ne kadar kötü olduğunu anlatmaya kalksak bitiremeyiz.
Evet.
Ama sadece şu örnek aslında her şeyi anlatıyor.
Gerçekten öyle. Buyurun Bülent Bey.
Özgür Bey, tam da bu örneğin üzerine bu Ekrem İmamoğlu'nun bu kent lokantaları örneği hepimizi aslında bir taraftan da üzüyor. Yani insanların bu muhtaçlık durumunu bu kadar sıralar, kuyruklar bekleyerek yaşıyor olması tabii çok üzücü bir durum. İmamoğlu da çok dikkat çekici bir şekilde bu kent lokantalarını ön plana çıkardı ve aslında halkın durumunu ve Erdoğan'a da olan bir mesajı iletmeye çalışıyor. Zaten konuşmalarında da duyuyoruz ki yani sen bunlarla uğraş, bunları toparla, halkın bu geçim sıkıntısıyla ilgilen gibi mesajlar da veriyor. Şimdi peki buna karşılık Erdoğan ne yapıyor? İsterseniz ben o kulis bilgilerini de paylaşayım. Yani Erdoğan ne yapıyor?
Tabii ki.
Şu anda 20'si itibariyle Şubat sonuna kadar bu belediye başkanları artık Yüksek Seçim Kurulu'na isimleri net olarak bildirildi. Son itirazlar, birkaç böyle şeyler daha var, teknik detaylar, prosedürler. Ama artık ortaya kondu. Yani saflar tutuldu. Şu süreçte vatandaşın her yerde tepkisiyle karşılaşılıyor. Yani AK Partili vekiller, belediye başkan adayları, hatta seçim arabaları bile, o dolaşan seçim arabaları var ya, onların önünde emekliler atlayıp bak görüyor musun bu çanta şu kadar bu kadar diye isyanlarını dile getiriyorlar. Böyle görüntüler izliyoruz. Tabii bu raporlar Erdoğan'a iletiliyor. Şimdi Erdoğan'ın planı ne? Bu 20'si ile 29'u arasında son anketlere bakılacak. Benim aldığım son duyumlar bu şekilde kaynaklarımda. Anketler, çok ciddi bir anket araştırması yapılacak. Murat Kurum'un etkisi, Ankara'da Turgut Altınok'un etkisi nedir? Onlar değerlendirilecek ve buna göre Erdoğan sahaya girecek.
Ve çünkü aslında etkisi çok düşük çıkıyor bu iki belediye başkan adayının. Özellikle Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş gibi başkanların yanında çok varlık gösteremiyorlar, parlayamadılar. O yüzden bu ortada ama bunu anketlerle somutlaştırıp Erdoğan sahneye çıkacak ve emeklilere yönelik, yine geçim sıkıntısına yönelik ve de Bağkur 7200 prime yönelik açıklamalarını yapmaya hazırlanacak bir paket, bir şey oluşturacaklar. Bir torba yasa oluşturulacak. Ve muhtemelen meclis de tatilde olacak o sürede ama olağanüstü çağırarak bu paketi uygulayacaklar gibi bir duyum aldım. Yani anketler bekleniyor. Bu 10 gün daha süre var. Bu anketlerin yapılması için vatandaşın son nabzı iyice değerlendirilecek. Ona göre de Erdoğan bir seyyanen zam hamlesi, affedersiniz, seyyanen zam hamlesi ve Bağkur 7200 hamlesiyle bir anda sahalara dönüş yapabilir yüksek bir tonda.
Evet.
Son aldığım duyumlar bu. O yüzden Ekrem İmamoğlu'nun bu hamlelerinin baskısı Erdoğan aslında sıkıştırıyor.
Yani bu işte kent lokantaları, gezici aşevleri iktidarın, Cumhurbaşkanı'nın gözüne gözüne sokuyor Ekrem İmamoğlu. Vatandaş aç, bak işte ne kuyruğu bekliyorlar. Sabah da işte yine Now Haber'de izledim ben. Sabah 5'te Özgür Bey, sabah 5'te 80 yaşındaki emekli insanlar ucuz et kuyruğunda bekliyorlardı tir tir titreyerek. Yani ve orada hani ucuz dediği de 220 liraya kıymanın kilosunu alacak. Yani ucuz dediği o. Böyle buz gibi havada insanlar aç bir ilaç, işte isimlerini yazdırıyorlar, kuyruğa giriyorlar et alabilmek için, yarım kilo bir kilo kıyma alabilmek için. İşte bütün bunları böyle diyorum ya, Ekrem İmamoğlu da bunlarla iktidarın gözüne sokuyor, vatandaş aç dön onlara bak diye. Bu hamleler de aslında Murat Kurum'un, işte Mansur Başkan'ın Ankara'da yaptığı hamlelerin ve adımların Turgut Altınok'un o anketlerde biraz daha biraz daha her geçen gün geriye düşmesine sebep oluyor. Bunu gözlemliyoruz ve hani halkın tepkisinden de görüyoruz aslında. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan beklediğini bulamadı çıkardığı adaylardan. O parlatamadı da. O yüzden de sıkıntı var şu anda AK Parti'nin belediye.
Bence de bu dönemde işte Sayın Cumhurbaşkanı devreye girecek gibi gözüküyor. Yani şu anda adaylara sadece işi bıraksa İstanbul'un adayı çok az oy alacak. Ankara'nın adayı ve diğer illerde de büyük ihtimalle yine adaylar Sayın Cumhurbaşkanı'nın gölgesinde kalacaklar. Sayın Cumhurbaşkanı sahaya çıkacak ve işte emeklilere, çalışanlara, ev hanımlarına bir şeyler açıklayacak gibi görüyorum ben. Çünkü Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan siyaseti çok iyi biliyor. Yani biz onu biliyoruz. Siyaseti biliyor. Türkiye'de şu anda siyaseti en iyi bilen kişi Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan. Bilmeseydi zaten bu kadar yıl tek başına iktidar olup ülkeyi yönetemezdi. Halktan destek alamazdı. Şu anda yine halk şöyle düşünüyor bakın. Yani reis yine çıkar bir şeyler yapar. Bakın böyle bir beklenti var.
Var.
Ama bu beklenti karşılanmazsa şayet hayal kırıklığı yaratır. Ben bu beklentiye karşılık da Cumhurbaşkanı'nın çıkıp Mart ayında seçim öncesi açıklama yapacağını açıkçası düşünüyorum.